Bu videoda beynimizi oluşturduğu düşünülen 3 parçadan ve aralarındaki ilişkiden bahsedeceğim. Sinir bilimci Paul MacLean tarafından 1960'larda popüler hale getirilen üçlü beyin kavramı, insan beyninin her biri evrimsel gelişimin farklı aşamalarıyla ilişkilendirilen 3 ana bileşen halinde organize edildiğini öne sürer. Model etkili olsa da eleştirilere maruz kaldığını ve tüm sinir bilimciler tarafından evrensel olarak kabul edilmediğini belirtmem lazım. Yine de beyni anlamamız konusunda faydalı olduğu için bir göz atmakta fayda var. Bakalım içimizdeki sürüngen ve memeli hayvan rasyonel kararlarımızı nasıl etkiliyor? İlk olarak üçlü beyni oluşturan parçalara bakalım. Birinci parçamız sürüngen kompleksi veya R kompleksi. Çoğunlukla sürüngen beyin olarak adlandırılan sürüngen kompleksi beynin en ilkel ve en eski kısmıdır. Adını sürüngenlerden alır çünkü onların beyinleriyle benzerlikler taşır ve evrimsel gelişimimizin temel düzeyini temsil eder. Bu kompleks öncelikle hayatta kalma işlevleri ve içgüdüsel davranışlarla ilişkilidir. Sürüngen beynin temel işlevi hayatta kalmayı sağlamaktır. Bir tehdit karşısında savaş ya da kaç gibi temel içgüdüleri yönetir. Bunu fizyolojimizde belirli değişiklikler yaparak ortaya çıkarır. Bu değişiklikler çoğunlukla bilinçli yapımızın dışındadır. Nefes alıp verme, kalp atış hızı ve kan basıncı gibi parametreleri içerir. İlginç bir şekilde beynimizin bu kısmı rutin davranış ve alışkanlıklarda rol oynar. Aslında düşündüğümüzde buradaki mantığı fark edebiliriz. İnsanlar olarak belirsizliğe ve rahatsızlığa karşı yoğun bir tahammülsüzlüğümüz var. Rutinler ve alışkanlıklar bu tür kadim rahatsızlıkları bir nebze de olsa ortadan kaldırmamıza yarayabilir. Rutine olan bu eğilim hem enerji tasarrufu sağlar hem de günlük aktivitelerimizin verimliliğini arttırır. Sürüngen beyni aynı zamanda oldukça bölgesini ve alanını koruyan bir yapıya sahiptir. Diğer tüm hayvanlarda olduğu gibi bizde de kişisel alan kavramı oldukça güçlüdür. Benim odam, bedenim, kıyafetim veya yemeğim. Hatta bence burada bu alanı genişletmeye dair bir eğilimimiz de olabilir. Benim partnerim, benim annem, benim milletim veya benim mesleğim gibi. Yani somutun ötesine gidip soyut kavramlara da yansıyan bir bölge anlayışı. Ancak bu tür konuları daha sonraki sosyal ve evrimsel psikoloji konularında daha detaylı konuşacağız. Sürüngen beyni duygusal beyin kadar olmasa da yine de duygular üzerinde etkilidir. Özellikle hayatta kalmakla oldukça ilişkili olan korku ve öfke duygularıyla. Sürüngen kısmının nasıl çalıştığını anlamak, temel içgüdülerimiz ve davranışlarımıza dair önemli içgörüler sağlar. Bu eski beyin bileşeni atalarımızı zorlu bir ortamda yol alma konusunda iyi hizmet ederken, modern yaşamda karmaşıklığın karşısında tek başına yeterli olamaz. Daha geniş bir deneyim ve zorluklar yelpazesinde gezinmek için daha gelişmiş limbik sistem ve neokorteks ile etkileşime geçmesi gerekir. Duygusal beyin veya limbik sistem. Çoğunlukla duygusal beyin olarak adlandırılan limbik sistem, neokorteksin altında yer alan karmaşık bir yapı ağıdır. Öncelikle duyguların işlenmesinde, anıların oluşturulmasında ve sosyal davranışların etkilenmesinde çok önemli bir rol oynar.
Limbik sistem duygusal işlemenin ana merkezidir. Sevinç, korku, öfke ve sevgi gibi duyguları üreten, duygusal uyaranları yorumlayıp bunlara uygun gördüğü yanıtları veren yerdir. Bu duygusal geri bildirim etrafımızdaki dünyayı anlamak ve ona yön vermek için oldukça gereklidir. Duygusal anıların oluşturulmasında başlıca görev alır. Kendi hayatınızda da fark ettiğiniz gibi genellikle bizim için duygusal anlamda yüklü olan deneyimleri hatırlamaya daha eğilimliyiz. Üniversite sınavına çalıştığınız zamanları hatırlayın. Aklınızda neredeyse hiçbir bilgi kalmadı. Çünkü her biri sadece sınavda hatırlamak için öğrendiniz. Sizin açınızdan hiçbirinin önemi yoktu. Ama coğrafya dersinde olduğunuzu hayal edelim. Hocanız o sırada Türkiye'de bakır nereden çıkarılır diye bir soru sordu. Siz de Sivas diye bağırdınız. Tam da o anda hoşlandığınız kişi size bakarak belki de hiç unutamayacağınız bir gülücük attı. İşte aradan yıllar geçse de beyninizin bir yerinde artık Sivas'ta bakır çıktığı bilgisi öylece kalabilir. Çünkü sizin için anlamlı deneyimin ortaya çıktığı şartları her ne kadar alakasız olsalar bile hatırlamaya daha eğilimlisiniz. Limbik sistem aynı zamanda beynin ödül sisteminde de yer alır. Motivasyonu ve pekiştirmeyi etkiler. Zevk ve ödülle ilgili aktiviteler, dopamin gibi nörotransmitterlerin salınımını teşvik ederek bize fayda sağlayan davranışları güçlendirir ve alışkanlık haline getirir. Bunun içerisinde sosyal ortamları ve davranışları da koyabiliriz. Sevildiğinizi ve sayıldığınızı hissettiğiniz yerlere gitmeye daha fazla eğilim gösterirsiniz. Anlaşıldığınızı fark ettiğiniz kişilerle daha fazla görüşmek ister, hatta yeri gelince bunun için aşırı meşakkatli, yorucu ve uzun yollara dahi tahammül edersiniz. Çünkü sosyal ve duygusal ödüllendirilme yeri gelince yemek yeme ve dinlenme isteğinden çok daha ağır basabilir. Limbik kısmı anlamak, insan deneyimlerinin duygusal zenginliğine dair içgörü geliştirmemizi sağlar. Duyguların sadece öznel duygular olmadığını, aynı zamanda hafıza, motivasyon ve sosyal etkileşimlerle de karmaşık bir şekilde bağlantılı olduğunu gösterir. Limbik sistemin neokortekse dahil olmak üzere diğer beyin bölgeleriyle entegrasyonu insan davranışının ve bilişinin karmaşıklığına da katkıda bulunur. Modelimizin üçüncü kısmı neokorteks olarak da bilinen neomemeli kompleksidir. Bu kompleks beynin en son gelişmiş ve karmaşık kısmıdır. Üst düzey bilişsel işlevlerden sorumludur. Bunları akıl yürütme, problem çözme, karar verme, hedef oluşturma ve dil işleme gibi gelişmiş bilişsel süreçlerin ana merkezi olarak görebiliriz. Aynı zamanda çevreden duyu organları ile aldığımız bilgileri işleyerek bize dünyanın nasıl bir yer olduğunu gösterir. Yaratıcılığa ve yeniliğe açık tarafımızı oluşturur. Anlık duygusal tetiklenmelerin ötesine geçmemize, olayları mantığa dayandırarak sorgulamamıza yardımcı olur. Diğer canlılardan bizi ayıran öğrenme ve kültürel aktarıma sebep olur. Bir insan yavrusunu düşünün. Belki de doğadaki en esnek canlıdır. Doğduğu an alır Afganistan'ın bir köyüne koyarsınız. Oraya uyum sağlar. İskandinavya'nın bir köyüne koyarsanız oraya da uyum sağlar. 10 yaşına kadar bir dünya algısı oluşturur. Ancak bir anda çevresindeki her şey yıkılır, değişir veya başkalaşırsa o da onlarla beraber değişir veya başkalaşır.
Çünkü günün sonunda beynimiz bizi mutlu etmek için değil, hayatta tutmak için evrilmiştir. Bu modele göre beynimizi oluşturan bu üç parça sürekli etkileşim halindedir. Bazen birisi baskın çıkarken bazen de ahenk içerisinde hareket edebilirler. Gelin bazı örneklerle bu durumu daha açıklayıcı hale getirelim. Acil teslim tarihi çok yakın bir projeye başladığınızı düşünelim. Her ne kadar şimdi ve burada sizi tehdit eden bir şey olmasa da neokorteksiniz bu işleri nasıl yetiştireceğim düşüncesine kapılmış olsun. Bir anda kafanızda felaket senaryoları kurmaya başladınız. Belki yöneticinizden azar işittiğinizi hayal ediyorsunuz. Ya da işi yetiştirememiş olmanın sizi yetersiz bir ekip arkadaşı olarak hissettirmesinden korkuyorsunuz. Bu aşırı endişeler bir anda sürüngen beyninizi uyarıyor ve ortamda korkulması gereken bir şey olduğunu düşünüp savaş ya da kaç tepkisini tetikliyor. Sisteminize hızlı bir şekilde adrenalin, kortizol ve norepinefrin karışıyor. Yani şu an bedeniniz bir canavarla savaşmaya veya ondan kaçmaya hazır. Ancak orada da bir canavar yok. Bu yüzden oturduğunuz yerde elleriniz, ayaklarınız huzursuzlanmaya başlıyor. Bedeniniz bulunduğu yeri terk etmeye çalışırken bilinçli zihniniz onu olduğu yerde tutmaya çalışıyor. Altı üstü bir proje yapacaksınız ancak bedeniniz o kadar dehşete kapılmış durumda ki başta korktuğunuz şey başınıza geldi. Odaklanamıyorsunuz, okuduğunuzu anlamıyorsunuz. Her seferinde hatalı tuşlara basıp bir türlü doğru düzgün yazamıyorsunuz. Tam da şimdi Allah belamı versin ya, benden hiçbir şey olmaz, daha yarım saat dikkatimi toparlayamıyorum derseniz tüm bu cümbüşün yanına bir de duygusal beyninizi tetiklemiş olacaksınız. Bundan sonrası ise büyük ihtimalle küfürler, lanetler, kendinden şüphe etmeler ve kapanış olacak. Burada neokorteksin bir anda limbik ve sürüngen sistemi nasıl uyardığını ve işlevsiz bir davranış ortaya çıkardığını gördük. Şimdi de sürüngen sistemin tetiklendiğinde ne olacağını yaşanmış bir örnekle inceleyelim. Araştırmacılar İsrailli 4 hakimin 1000 kadar şartlı tahliye dosyasındaki kararlarını ve bu kararların ne zaman alındığını incelediler. Merak ettikleri şuydu. Acaba hakimin karnının aç olup olmaması ile şartlı tahliye kararı arasında bir ilişki var mı? Kulağa çok absürt gelebilir. Neticede bu kişiler yıllarca hukuk üzerine dirsek çürütmüş kişiler. Elbette birisini topluma salıp salmama kararını oldukça düşünerek ve tartarak vereceklerdir diye düşünüyoruz. Kendi zihinlerindeki toplumsal düzen, ahlak felsefesi, insan psikolojisi ve kamu düzeni teorilerini bir araya getireceklerini ve hem birey hem de toplum için en doğrusu olduğunu düşündükleri kararı vereceklerini bekleriz. Ama işler öyle olmuyor. Çalışma sonuçlarına göre hakimler davalara başladıklarında birisine şart tahliye verme ihtimalleri %65 iken öğle yemeği saatine yaklaştıkça bu oran neredeyse sıfıra iniyor. Daha da ilginci yemeği yiyip tekrar geldiklerinde oran birden 165'lere tekrar çıkıyor.
Yani hakim ne kadar açsa şartla tahliye verme ihtimali de bir o kadar az oluyor. Şimdi bu sonucu nasıl okuyabiliriz? Öncelikle suç işlemiş bir kişiyi topluma dahil etmek oldukça riskli ve sorumluluk gerektiren bir karar. Bir nevi ufak bir Pandora kutusunu açıyorsunuz. Bu kişi dışarıdayken topluma ve kendisine çok daha faydalı olacak deyip onu dışarı çıkartma sorumluluğunu üstünüze alıyorsunuz. Belki sürüngen ve limbik sisteminiz bu noktalarda sürekli aman sakın yapma, yarın bir şey yapar, vicdanen sen rahatsız olursun diyebilir. Ancak bilinçli kısmımız, yani yıllarca kitaplarla, derslerle, deneyimlerle ve argümanlarla beslediğimiz o neokorteks burada devreye girip bu sesleri bastırabilir ve otomatik tepkinin ötesine geçebilir. Ancak acıkmaya başladığınızda daha kadim sistemler tetiklendiği için hayatta kalmakta uzmanlaşmış sürüngen beyniniz harekete geçiyor olabilir. Şunu hatırlatmakta fayda var. İnsanlar rutinleri ve benzer olan şeyleri severler. Bu yüzden yeni bir şey denemek her zaman risktir. Sürekli gittiğiniz bir restoran hayal edelim. Çok sevdiğiniz bir yemek var. Oldukça güvenilir ve 3 aşağı 5 yukarı her zaman sizi tatmin etti. Eğer o gün çok fazla aç değilsiniz, belki yeni çıkan bir yemeği deneyerek risk alabilirsiniz. En fazla lezzet almadan doyarım belki dersiniz. Ama restorana korkunç bir açlıkla gitmişseniz büyük ihtimalle yemeğinizi riske atmaz, daha önceden bildiğiniz güvenilir yemeği alırsınız. Bu örnekte statüko, yani halihazırdaki durum kişinin hapiste olmasıdır. Eğer risk almak istemezsiniz, onu hapiste tutmaya devam edersiniz. Çünkü onu hapiste tutarak en fazla bir insanın özgürlüğünü kısıtlarken, onu salarsanız dışarıdaki sayısız ihtimalin sorumlusu olabilirsiniz. Kulağa statükoyu devam ettirmek daha az riskli seçenek gibi geliyor. Ama dediğim gibi bu sadece benim okumam. O yüzden bu fikri direkt kabul etmeyin, sorgulayın, alternatifleriniz varsa duymayı çok isterim. Peki neokorteksimizi bu durumlardan korumak için ne yapmalıyız? Öncelikle duygularınızı ve tetikleyicilerinizi fark edin. Duygusal çıkarsama ve akıl yürütme yaptığınız zamanları analiz edin ve bu tuzaklara karşı gözünüzü dört açın. Aynı zamanda bedeninizi ve zihninizi çalışır konumda tutun. Çok sabit bir işte çalışıyorsanız spora gidin. Onu yapamıyorsanız yürüyün. Hiçbir şey yapamıyorsanız evde yarım saat açma germe yapın. İşlenmiş gıdalardan uzak durmaya çalışın. Mümkün olduğunca sağlıklı beslenin. Beyin gücünüzü gereksiz yere tüketmemek için sağlıklı rutinler oluşturun. Bırakın sizin yerinize rutinleriniz günlük işlerinizi yerinize getirsin. Sınırlarınızı keşfedin, cüretkar olun. Hep aynı fikirleri, dizileri, müzikleri tüketmeyin. Kurgu okuyorsanız biraz da kurgu dışı kitaplara bakın. Rap dinliyorsanız biraz da indie tarzı farklı müzikleri dinlemeyi deneyin. Farklı görüşlere sahip kişilerin videolarını izleyin, makalelerini okuyun. Kendinizi bilerek ve isteyerek ufak stresli durumlara sokun. Böylece bedeniniz strese karşı tolerans geliştirsin. Eğer bunu yapmazsanız normalde yapabildiğiniz durumların dahi zamanla sizi kaygılandırdığını göreceksiniz.
Pandemide bunu hepimiz yaşadık. Yeri geldi bir hafta insan görmedik. Sonra birisine yol sormak bile kafamıza konuşma provası yapmadan gerçekleştiremediğimiz zahmetli bir işe dönüştü. Yani konforsuz durumlara maruz kalarak konfor alanınızı olabildikçe genişletin. Gerçekçi hedefler koyun. Her şeyi tek seferde bir oturuşta yapmak zorunda değilsiniz. Bedeninizi tehdit altında hissedeceği gereksiz bitiş zamanlarına uymak zorunda bırakmayın. Projeyi tek günde bitirmektense ilk gün araştırma yapın, ikinci gün taslak oluşturun, diğer günlerde de bölümlerinizi tek tek yazın. Her zaman dediğim gibi bu olaylar bir balon içerisinde yaşanmıyor. Bizler topluluk canlısıyız. İçinde yaşadığımız toplumun da sıklıkla hangi beyin merkezini uyardığı çok önemli. Türkiye'ye bakarsak sürekli bir şekilde limbik ve sürüngen beynimizin uyarıldığını görüyoruz. Doğduğumuz andan itibaren stresli ebeveynler, hocalar ve yetişkinler tarafından büyütülüyoruz. Zaten bizi yetiştirenleri yetiştirenler de hep stresliydi. Sürekli el alem ne der, ayıp olur mu, aman bizi şöyle görmesinler, eyvah kim bilir akıllarına ne geldi denilerek sürekli kaygı ve tehdit hissetmeye zorlanıyoruz. Bir yandan ekonomik kriz, diğer yandan siyasi kriz. Tüm bunlar içimizdeki sürüngenin korkudan dört dönmesine sebep oluyor. Yapılan pek çok çalışma, devlete güvenin düşmesiyle depresyon ve kaygı bozukluğu arasında güçlü ilişkilerin olduğunu göstermekte. Toplumdaki söz sahibi elitlere ne kadar az güvenirsek. Buna tüm siyasileri, hakimleri, savcıları, ekonomistleri ve bürokratları koyabilirsiniz. O kadar depresif ve kaygılı hissediyoruz. Bu durumu en ufak iş yerinde bile deneyimliyoruz. İşimiz pamuk ipliğine ve birisinin dudağından çıkan iki lafa bakarsa, orada nasıl rahat şekilde çalışacaksınız ki? Bu videoyu bitirdikten sonra etrafınızı bir inceleyin. Bakalım etrafınızdaki sistemler beyninizin ne tarafına sesleniyor? Neden dondurma reklamlarında seksi kadınlar ve adamlar var? Neden tüm siyasetçiler bizi yaklaşan korkunç bir felaketten sadece onların kurtarabileceğine ikna etmeye çalışıyor? Okumak istediğiniz bölümü gerçekten değerlerinizi ve kişiliğinizi yansıttığı için mi seçtiniz? Yoksa akrabalarınız ağızlarını her açtıklarında aç kalma korkunuzu tetikledikleri için güvenilir olduğunu düşündüğünüz bölüm mü yazdınız? Eminim size kendinize dair pek çok örneği, hatta etrafınızdakilere dair pek çok örneği bulabilirsiniz. O yüzden işimiz zor. Ama biz önce kendi kontrolümüzde olan şeylere odaklanmalıyız. Ülkeyi bir anda kurtaramazsınız veya eğitim sistemini tek başınıza değiştiremezsiniz. Değişime önce kendi duygu, düşünce ve davranışlarınızdan başlamalısınız. Bunun pek çok yolu var. Bir kısmına bu videoda değindim. Diğerlerine de kanalımdaki diğer videolarda değineceğim. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.